Selam arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Uçağa gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, metroya bindik Eva'yla. Şimdi uçağa gidiyoruz. Bir durağımız kaldı. Evet, bir durak kaldı Eva. İki mi? Hayır, bir. Şu kadar. Bu kadar kaldı. <laughs> Metro nasıl da gidiyor Eva?
Arkadaşlar.
Şuna bak.
Arkadaşlar geldik.
Evet, inelim bakalım Eva'cığım.
Arkadaşlar şu anda uçağa gidiyoruz.
Evet, gel buradan yukarıya çıkmamız lazım. Eva daha demin inemedi ya metrodan. Gel yardım edeyim sana. Normalde hoplaya zıplaya inen Eva Hanım. Hey dostum, elimi bıraksan iyi olur. Arkadaşlar Eva gidiyor uçağa. Heyecanlı mısın Eva'cığım?
Evet.
İlk defa uçağa binecek Eva. Gökyüzünde uçacak kuş gibi. Bakalım yeryüzü nasıl gözüküyor değil mi? Eva bir baksın bakalım. Eva uçak böyle bir anda kalkınca çok güzel oluyor biliyor musun? Vuu diye böyle kalkıyor. Çok güzel oluyor.
Ama sesi çok kötü mü?
Yok, kötü değil.
Ses çok az.
Azıcık sesi var.
Ama diğerinin sesi çok
Evet. Haklısın. Bu metronun sesi çok gürültülüydü. Başımızı ağrıttı ya. <laughs> Evet, şimdi çantasını Eva buraya koyacak. Güvenlik noktasından geçecek. Bekle bakalım. Önce sepet alacağız. Tamam mı?
Çantalarda laptop, tablet varsa çıkartıp ayrı kutuya koyalım.
Baban şimdi laptopunu çıkartacak. Oyun hamurları da var orada. Ay ay ay. Koydun mu çantana? Eva koymuş çantasını. Hadi bakalım.
İlerletelim eşyaları. Güzellik, ne yapıyorsun?
Gel bakalım.
İyi misin?
<laughs> İyiyiz, teşekkür ederiz.
Sen uçağa mı bineceksin yoksa?
Evet. Eva'nın tableti de burada. Gördün mü? Laptoplar, tabletler böyle ayrı geçiyor arkadaşlar. Toplayalım şimdi malzemelerimizi.
Arkadaşlar şimdi havalimanındayız.
Evet arkadaşlar, havalimanına geldik. Şimdi kapımızı arıyoruz. Eva ile birlikte burası çok büyük.
Şöyle gelelim.
Kapıyı bulacağız. Tanju önden gidiyor.
Arkadaşlar bakın.
Evet ya, çok komik yerler var burada gerçekten.
Arkadaşlar neden?
Güvenlikçi abi var orada. Güvenlikçi abi var anneciğim. Elektronik tartıda Eva'nın kilosuna bakalım dedik. Bakalım on iki nokta altı diyor. Gel anneciğim. Üstündekileri çıkartsan işte ayakkabısı falan on iki kilo. Yaklaşık bir dokuz, dokuz aydır falan aynı kiloda. <laughs> Evet işte on iki kilosunu diyebiliriz. Eva neler yapıyorsun Eva? Eva neler yapıyor arkadaşlar? <laughs> Aa. <laughs> Maymuncuk ya.
Arkadaşlar.
Uçaklara geldik arkadaşlar. Kapının açılmasını bekliyoruz.
Arkadaşlar iki tanesine binmişler.
Gördün mü? Evet, iki tanesi hareket etmiş.
Ama uçuyor.
Galiba uçacaklar değil mi?
Evet.
Bakın hareket ediyor uçaklar. Evacı.
Biri uçmuş.
Hı, diğeri
Bakın.
uçmuş mu?
Evet.
Hangisi uçmuş ya?
Şu. Bu olan.
Blue olan uçmaya hazırlanıyor galiba.
O uçmuş. Arkadaşlar şimdi uçağa bineceğim.
Heyecanlı mısın?
Evet çok. Ama çok mutluyum artık.
Evet. Oo, Eva uçağa doğru gidiyor şu anda. <laughs> Eva beni geçti gidiyor ya. Geç bakalım bu taraftan devam. Aa, uçağa direkt biniyoruz Eva. Keşke aşağı inseydik de aşağıdan binseydik. Gel bakalım. Direkt uçağın içine gidiyoruz. <laughs> Oy. Dostum bizi de bekle ya. Geç anneciğim. Uçağın kapısı. Eva gel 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 gel. Elimi tut istersen. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Devam edelim, devam edelim.
Anne bilmiyorum.
Şimdi evet göstereceğim. Koltuğumuzu bulalım. Biraz ileride. dört, beş. Ablalar otursun. Biraz daha ileride. Ben sana söyleyeceğim geldik diye. altı. <laughs> sekiz, dokuz, on. Bu taraf. Buraya geçiyoruz önce.
Ee, ben karşı. Anne kemerimi de bağlamak istiyorum.
Tamam, otur bakalım. Oo, Eva cam kenarına oturdu arkadaşlar.
Arkadaşlar uçağa bindim yalnız.
Evet, Eva cam kenarını kaptı. Birazdan uçacağız. Hazır mısın uçmaya?
Evet.
Evet.
Uçacağız mı acaba?
Evet, uçacağız. Kuşlar gibi. Bulutların üstüne çıkacağız.
Kanadı var mı?
Kanatları var, evet. Bak burada arka tarafta kanatları var. Gördün mü şurada?
Benimkin.
Yardım etmeden önce kendi maskenizi takmayı unutmayın. Can yeleğiniz koltuğunuzun altındadır.
Aha.
Suya inişlerde ve kabin ekibi tarafından talimat verildiğinde can yeleğini çantasından
Aa. <laughs>
Arkadaşlar uçuyor.
çıkarın ve başınızın üzerinden geçirin.
Birazdan uçacağız.
Şimdi uçuyor.
Kayışı belinizden geçirin, ön tarafta sabitleyin ve çekerek belinize göre ayarlayın.
Evet arkadaşlar.
Elbiseyle
Eva biraz sıkıldı. Telefonu eline aldı. Eva kalkıyoruz. <laughs>
elbiseyle
Farkında değil.
Evet şu anda.
elbiseyle
Eva kalkıyoruz. Çok hızlandık.
arkadaşlar elbiseyle havuza düşmüş hoparlörü.
Çok hızlandık Eva. Evet ama şu an uçakta kalkıyoruz. Farkında mısın? Çok hızlandık.
Bak dışarıya. Ne kadar hızlı gidiyoruz ha.
Eva şu an farkında değil.
Umurunda değil ya.
Eva ne izliyor? Eva izliyor. Eva kalkıyoruz, kalkıyoruz. Birazdan boşluğa çıkacağız. Bakalım Eva o zaman fark edecek mi? Kalktık. <laughs> Uçtuk. Eva şu an gökyüzündeyiz. Aşağıya bak.
Bak aşağıya.
Kanatlara bak.
Aha.
Bak aşağıya.
Arkadaşlar
Aa, uçtuk şu anda.
bir tane uçak bizim yanımızda uçuyor arkadaşlar.
O uçağın kanadı, pervaneleri.
Ama nereye çıktık?
Evler minnacık kaldı, gördün mü?
Evet.
Ay çok güzel. Hoşuna gitti mi?
Evet. Arkadaşlar yanımızda e, bir tane uçak var.
Evet.
O çok da bir uçak. Hem de benim yanımda.
Yanımızda yanındaki pervane ve kanat.
Arkadaşlar.
Gözüküyor mu?
Bir de önü kanadı. Sonra bir hoşuma gitti.
Seninle birlikte uçuyor kanat. Seni uçuruyor.
Ama
Aa, deniz de gözüküyor.
ne? Anne, uçuyorum. Uçuyoruz.
Güzel mi?
Evet.
Sevdin mi uçağı?
Sayın yolcularımız, Dalaman Havalimanı için alçalmaya başladığımızdan dolayı kaptana maske kemer ikaz ışıklarını yakmıştır.
Arkadaşlar Eva yine ağlamaya başladı, sıkıldı. Burada uçakta Eva'nın sevdiği bir şey bulduk. Çilek kurutulmuşu.
Şimdi lütfen yerlerinize dönünüz ve büyük eşyalarınızı başı dolaplarına, küçük eşyalarınızı ise önünüzün koltuğun altına yerleştirin.
<laughs> Aldık, Eva birazcık sessizleşti. İnişe geçeceğiz birazdan.
Ayrıca çıkışta oturan yolcularımızın tüm şahsi eşyalarını başı dolaplarına yerleştirmesi.
Evet, iniş yaptık Eva'yla. Eva'cığım. Uçağımız park ediyor, birazdan ineceğiz.
Anne nasıl gideceğiz İstanbul'a?
İstanbul'daki eve gitmeyeceğiz. Biz artık Muğla'da yaşıyoruz.
Nasıl gideceğiz? Oraya.
Muğla'daki evimize mi?
Hı hı.
Havaş'a bineceğiz. Sonra da taksiye bineceğiz. Bizi evimize götürecek. Uçaktan indikten sonra.
Buna hiç gitmiyor mu?
Aa.
Arkadaşlar uçaktan indik, otobüse biniyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Eva uçaktan indi. Otobüse bineceğiz. Havaş'a gidiyoruz.
Çünkü evimize gidiyoruz.
Evet, evimize gitmeliyiz.
Eva hangisini beğendin? Siyah beyazı mı? Ama bir sürü renk var. Pink var, blue var. Oo, geçen gün de maviyi seçmiştin galiba, değil mi?
Ben mavi.
Ayıcıklı mıydı o? Datça'da yediğimizin içinde ayıcık vardı.
Yok.
Ayıcıklı dondurma yemişti Eva. Buyurun Eva Hanım. Eva Hanım Toblerone'lu seçti. Hadi gidelim bakalım motorumuza binmeye. Eva ayıcıklara bak. Eva trambolinde biraz önce asılı kaldı değil mi? Çünkü elektrikler kesildi arkadaşlar. Burada da bir sürü ayıcıklar var ya. Çok güzel değiller mi? Sevdin mi ayıcıkları? Hadi gidelim motorumuza gidelim.
Bunlardan da
Ne? Bunlardan da mı? Hadi bir tane de bunlardana izin vereyim o zaman. Eva bir tane de bunlardan yapsın bari. Jeton çıkartayım ben sana. Hangisine bineceksin?
Hepsini.
Hepsine değil, bir tane hakkın var. Hadi bir tane seç. Evet, Mickey Mouse'u mu seçtin? Eva Mickey Mouse'u çok sevdiği için Mickey Mouse'u seçmiş. Vurmalı oyun çok seviyor böyle ama dondurma yiyor, nasıl olacak hiç bilmiyorum.